Herkese merhaba arkadaşlar. Asal sayılar konumuza gireceğiz bugün. Önce asal sayı nedir? Onunla bir başlayalım. Bir ve kendisinden başka böleni bulunmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Ne demek bu? Sadece bir ve kendisine bölünecek arkadaşlar. Başka bir sayıya bölünmeyecek. Bakın aşağıdaki sayıları inceleyelim. Mesela üç. üçü bölen sayılar nelerdir? Sadece bire bölünür. Sadece üçe bölünür. Yani bire ve kendisine bölünür bakın. O zaman üç asal bir sayıdır. on bir. on bir hangi sayılara bölünür? Düşünelim. Bölen sayı var mıdır bunların? Yani kendisi ve on bir haricinde yoktur. O zaman on bir de bir asal sayıdır. Bakın asal sayılar ikiden başlar. iki, üç, beş, yedi, on bir böyle gider. Bu sayıların her biri birer asal sayıdır. Burada dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. Asal sayılar ikiden başlar. Yani bir asal sayı değildir. Bakın aşağıda da yazıyor. Bir asal sayı değildir. Bu karıştırılıyor. Yani bir asal sayı kabul etmiyoruz. Asal sayılar ikiden başlıyor. ikiden başlıyor. iki özel bir asal sayıdır. Çünkü sadece çift olan asal sayı ikidir. Başka çift olan asal sayı arasanız da bulamazsınız. Bununla ilgili sorular olabiliyor. Yani çift olan asal sayı sadece ikidir. Ve en küçük asal sayı da ikidir arkadaşlar. Bir asal sayı değildir dedik. Sonra asal sayılar sonsuz tanedir. Bakın nokta nokta gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor bunlar. Yani buradaki arkadaşın dediği gibi o ne lan dememize gerek yok. Yani asal sayı dediğimiz öyle acayip bir şey değildir arkadaşlar. Devam edelim. A, B ve C sayıları birbirinden farklı. yirmiden küçük asal sayılardır diyor bakın. Bu birbirinden farklı önemli. Bunun bir altını çizelim. yirmiden küçük asal sayılar. Bakın yirmiden küçük asal sayılarımız burada var. Buradan seçeceğiz şimdi bunları. Ne soruluyor? dört A eksi iki B eksi C ifadesi en küçük değeri. Şimdi bir çıkarma işleminde bu ifadenin en küçük olabilmesi için buradaki A'nın küçük olması gerekiyor. B ve C'nin de büyük olması gerekiyor. O zaman biz buradaki asal sayılarımızdan küçük olan yani ikiyi A'ya alacağız. B ile C'yi de büyük almamız gerekiyor. Şimdi on dokuz büyük ama hangisini alacağız? iki ile çarpacağımız için on dokuz buraya alırsak burada daha küçük bir sayı elde edeceğiz. Yani eksi iki ile çarparsak daha küçük bir sayı elde edeceğiz. C'ye de on yedi alalım o zaman. Çarpalım bunları. sekiz eksi iki ile çarparsak otuz sekiz ve de on yedi. Eksi otuz sekiz eksi on yedi. Eksi elli beş yapar. Artı sekiz de önüne eklersek eksi kırk yedi buluyoruz. Yani bu ifadenin en küçük değerini eksi kırk yedi bulduk.
Şimdi de aralarında asal sayı ne demek ona bakalım. Asal sayılarla aralarındaki asal sayılar farklıdır arkadaşlar. Aralarında asal olması için iki sayının birden başka ortak böleni olmaması gerekir. Birden başka. Bakalım on iki ve on sekiz. Bunların ortak bir böleni var mı? Var. İkisi de ikiye bölünür. on iki ikiye bölünür. on sekiz de ikiye bölünür. O zaman bunlar aralarında asal sayı değildir. yirmi bir ve altmış. İkisini de ortak bölen bir sayı arıyoruz bakın. yirmi bir üçe bölünür. altmış da üçe bölünür. O zaman bunlar da aralarında asal sayı değildir. Bakın bu iki sayının asal sayı olması gerekmez. Bu önemli bir şey. dokuz ve on. İkisinin ortak böleni arıyoruz. Bakın dokuz üçe bölünür fakat on bölünmez. on ikiye bölünür, dokuz bölünmez. Bunların arasında ortak bir bölen yok. O zaman dokuz ve on aralarında asal sayıdır burada. on üç ve kırk iki. İkisini bölen sayı arıyoruz bakın düşünelim. on üç hiçbir sayıya bölünmez. kırk iki bölünür. ikiye, üçe falan bölünür ama on üç bölünmez. Zaten on üç bir asal bir sayıdır. Ortak bir e, çarpan veya bölen yoktur aralarında. Bu da o zaman aralarında asal sayıdır. Aralarında asal sayıların özelliklerine bakalım. Şimdi sayıların aralarında asal olmaları için asal sayı olmaları gerekmez diyor. Yani bakın şimdi burada kırk iki asal sayı değil. Fakat on üç asal sayı. Yani ikisinin de asal sayı olması gerekmiyor aralarında asal sayı olması için. bir ile her sayı aralarında asal sayıdır diyor. Yani bir ile hangi sayıyı yazarsak yazalım bunlar ne oluyor? Aralarında asal oluyor. bir ile. Ardışık doğal sayılar daima aralarında asal sayıdır. Bu arkadaş gibi korkmamıza gerek yok. Ardışık sayı ne demek yani? on iki ve on üç ardışık olduğu için aralarında asal sayı oluyor bakın. Arkadaş gibi korkmayalım yani öyle. Tamam. Geçelim öbür sorumuza. Aşağıdaki sayı çiftlerinden kaç tanesi aralarında asaldır diyor sorumuzda. Kaç tanesi aralarında asal? Yani şimdi otuz dokuz ile yüz on bir aralarında asal mıdır? Ne yapacaktık? İkisini de bölen sayı var mı diye düşünüyoruz. Örneğin otuz dokuz üçe bölünür. yüz on bir bu da üçe bölünür. üçe bölündüğünü nereden anlıyoruz arkadaşlar? Rakamlarını topluyoruz. Rakamları toplamı üçün katı olursa üç ile bölünüyor. Rakamlarını topladık üç. üçün katı olduğu için bölünecek. üç ile dokuzun rakamlarını topladık on iki. O da üçün katı olduğu için o da bölünüyor. Yani ikisini de bölen bir sayı var. üç var yani. O zaman bunlar aralarında asal sayı değil. bir ile kırk. Bir önceki sayfada demiştik ki bir ile her sayı aralarında asal olur. O zaman buraya bir tik atalım. on bir, on iki. Gene bir önceki sayfada demiştik ki ardışık sayılar aralarında asal olur demiştik. O zaman on bir ile on iki aralarında asal arkadaşlar. yetmiş altı, yetmiş yedi bunlar da aralarında asal, ardışık çünkü. kırk ve elli. Bu kırk ve elli ikisi de ikiye bölünür bakın.
Veya sıfır, ona bölünür. Yani bir tane bulsak yeter zaten. O zaman bu ikisi aralarında asal olmuyor. Şimdi yirmi ile aralarında asal olan yirmiden küçük doğal sayıları yazınız diyor bize. yirmiden küçük. Şimdi bize gelsin yirmiden küçük asal sayılarımız geldi. Ee, buradan seçeceğiz şimdi. yirmi ile aralarında asal olan yirmiden küçük doğal sayıları yazınız diyor. Seçelim. Şimdi bir demiştik ki her sayıyla aralarında asal. O zaman bir olur. iki. iki ile yirmi ikisi de ikiye bölüneceği için iki olmaz. üç. üç ile yirmi arasında ortak bir sayı yok. O zaman üçü de alalım. dört. İkisi de ikiye bölünür. dört olmaz. beş. İkisi de beşe bölünür. Olmaz. altı. ikiye bölünür. yirmi de bölünür. Gitti. yedi. Bakın yedi ile yirmi aralarında asal oluyor. Çünkü ortak bölenleri yok. sekiz. İkisi de ikiye bölünüyor. dörde bölünüyor. sekizi eleyelim. dokuz. üçe bölünür. Fakat yirmi bölünmez. Yani bunların aralarında asal olması gerekiyor. dokuzu da yazalım. on zaten olmaz. İkisi de ona bölünüyor. on bir tabii ki on bir olur. on iki olmaz. Neden? ikiye bölünüyor. dörde bölünüyor ikisi de. on üç olur. on üçü de yazalım. on dört olmaz. ikiye bölünür. yirmi ve on dört. on beş olmaz. beşe bölünür. on altı ikisi de ikiye bölünüyor. on yedi olur. İkisinin arasında ortak bir bölen yok. on sekiz olur mu? Tabii ki olmaz. on dokuz olur mu? Olur. Evet. Sayılarımız bunlar. Yani yirmi ile aralarında asal olan yirmiden küçük doğal sayıları yazmış olduk. Bu örneğimizi inceleyelim. A, B, C doğal sayılarmış. B ile C aralarında asalmış. Bakın B ile C aralarında asal. A artı B dokuzdur diyor. B artı C beş. A artı C kaç farklı değer alabilir diyor. Bakın şimdi. A artı B dokuzmuş. B artı C beşmiş. O zaman A artı C kaç farklı değer alır diye bize soruyor bakın. Şimdi B ile C aralarında asalmış. O zaman toplamları beş olan aralarında asal sayıları bir düşünelim. Ne olabilir? Mesela dörde bir olabilir mi arkadaşlar? Olabilir tabii. dört bir daha beş. bir ile her sayı arasında asaldır demiştik. üçe iki dersek toplam beş. Gene aralarında asal bunlar. ikiye üç. Evet. bire dört. Bakın toplamları beş ve bunların her biri aralarında asal. O zaman A artı C dediğine göre şimdi biz B'leri ne aldık? dört, üç, iki, bir. O zaman aynen şuraya dört, üç, iki, biri yazalım. B dört, üç, iki, bir olabiliyor. Şimdi B dört iken A kaç olabiliyor peki? Toplam dokuz edeceğine göre A beş. Burada altı, üç daha dokuz, yedi, iki daha dokuz, sekiz, bir daha dokuz. O zaman bakın A'lar bunlarmış.
B'ler de bunlar. dört, üç, iki, bir. Bize yalnız bunları sormuyor. A artı C'yi soruyor. Yani şurada bakın A beş iken C bir. altı iken bakın A altı iken C iki. yedi iken üç, sekiz iken dört. Buradan aldık. Bak buradan A'ları aldık. Buradan da C'leri aldık arkadaşlar. Peki burada A artı C kaç farklı değer alır dediği için burada dört farklı değer alır. Yani sonuçlarını, toplamları bulmamıza gerek yok. dört farklı değer alıyor. Diğer sorumuza bakalım. iki A eksi B ve A artı B aralarında asaldır diyor. Bakın. Aralarında asal. Bunları oranlamış. kırk bölü otuz iki bulmuş. Oranlamış. Şimdi bunlar aralarında asal olması gerekiyor değil mi? A artı B'yi kırk, iki A eksi B'yi otuz iki alamayız. Çünkü bunların ortak bölenleri var. Sadeleştirelim o zaman. İkisi de sekize bölünür. kırkı sekize böldük beş, otuz ikiyi sekize böldük dört. Yani A artı B bölü iki A eksi B beş bölü dört yazabiliriz. Böyle durumlarda şu karşıdaki sayıları alabiliyorduk. Yani A artı B'yi beş, iki A eksi B'yi dört alabiliriz. Taraf tarafa toplarsak üç A eşittir dokuz, A eşittir üç. Burada A üç bulduk. Şimdi A üç ise buradan toplam beş olacağına göre B de iki olacak arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapabileceğimiz gibi ikinci bir yolumuz daha var. Şu hale getirdikten sonra, yani şu hale getirdik, bir daha bir yazalım. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. İçler dışlar. Yapalım bakın. dört A artı dört B eşittir on A eksi beş B. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa gönderelim. Bakın bunu bu tarafa atarsak burası altı A. Eksi beş B'yi de öbür tarafa atalım. dokuz B. Bu dokuz ile altı ikisi de sadeleşiyor üç ile. üç B eşittir iki A buluruz. Böyle durumlarda karşıdaki sayıyı alabiliriz. A'yı üç ve B'yi de iki alabiliriz. Bakın gene aynı sonucu bulduk. Evet, aralarında asal sayılarla ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Şuradaki arkadaş gibi karamsar olmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani konu o kadar zor değil. A ve B aralarında asal sayıdır diyor. Bakın aynı bir önceki soru gibi aslında. A'yı B'ye oranlamış sekiz bölü on sekiz bulmuş. Ee, yani şimdi bakın bunları sadeleştirerek başlayalım. Bunların ikisi de ikiye bölünür. dörde dokuz. Yani buradan hemen kolayca A'yı dört, B'yi dokuz alabiliriz. A'yı dört, B'yi dokuz aldık. Çarptık. otuz altı bulduk.
A ve B aralarında asal sayılardır diyor bakın. A artı iki B bölü A eksi B eşittir dört bölü üç bulmuş. Burada içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Bu sefer öyle yapalım. üç A artı altı B eşittir dört A eksi dört B. A'lar bir tarafa, bu artı üç A tabii şurada biraz kaydı. Ne oldu burası? A. Eksi dört B bu tarafa artı dört B olarak geçti. altı B de burada var. on B. Gene karşıdakini alacağız. Yani A'yı on, B'yi de burada tabii sayı yoksa bir alacağız. B'yi de bir alacağız. Ve de toplam on bir olacak. Şimdi asal çarpanlarını ayırmayı göreceğiz arkadaşlar. Asal çarpanları ayırmak ne demek? Her zaman yapıyoruz aslında. Hatırlarsınız yüz yirmi böyle yazıyoruz, çiziyoruz. ikiden başlıyoruz. yüz yirmi ikiye bölünür mü? Bölünür. altmış. ikiye bölünür. otuz. Böldük. on beş. on beş artık ikiye bölünmez. üçe bölünür. Burada tabii bölünebilme kuralları çok önemli arkadaşlar. Bölünebilme kurallarını bilirsek bunları daha rahat yaparız. on beş üçe bölünür. beş. beş beşe bölünür. bir. O zaman yüz yirmi sayısını biz üç tane iki olduğu için iki üzeri üç çarpı üç beş şeklinde asal çarpanlarına ayırmış olduk. Bakın iki, üç ve beş asal çarpanlar. Diğer soruya bakalım. yüz on birin karesi, iki yüz yirminin karesi, üç yüz otuz üçün karesi. Asal çarpanlarına ayırın diyor. Şimdi burada bakacağız. Bunların arasında ortak bir çarpan arayacağız arkadaşlar. Ortak bir çarpan ne demek? Bunların hepsi yüz on birin katı olduğunu görüyoruz aslında. Yazalım. Yani şimdi yüz on birin karesini ellemeyelim. Dursun yüz on birin karesi. iki yüz yirmi iki nedir? iki çarpı yüz on birdir. üç yüz otuz üç de üç çarpı yüz on birdir. Bunların kareleri. Şimdi bunların karelerini de açalım. yüz on birin karesi duruyor. Burayı açarsak ikinin karesi çarpı yüz on birin karesi olur. Bu da üçün karesi çarpı yüz on birin karesi. E yüz on birin karesi bakın her yerde ortak oldu. O zaman yüz on birin karesi parantezine alalım. Parantez açtık. Buradan bir geldi. Eksi iki üzeri iki yani dört artı üç üzeri iki dokuz yazdık. O zaman yüz on birin karesi çarpı burası ne oluyor arkadaşlar? altı. Asal çarpanlarını ayırmaya çalışıyoruz bakın. Şimdi bunlar asal çarpan değil. altı, iki ve üçtür. O zaman buraya iki ve üç yazacağız. yüz on bir. Nedir arkadaşlar? yüz on bir üç ile otuz yedinin çarpımıdır. Fakat bunların üstünde iki olduğu için bakın yüz on birin karesi olduğu için bunların üstüne de kare gelecek şöyle.
O zaman bunların çarpımı. E aynı çarpanları bir araya getirelim. Bakın üçten burada iki tane var. Burada bir tane var. O zaman üç üzeri üç olur. Bir tane iki var. otuz yedi üzeri de iki var. O zaman asal çarpanlarını ayırmış olduk. Neymiş asal çarpanları? üç, iki, otuz yedi. Evet, bu arkadaş bile anlamış olması gerekiyor aslında. Böyle anlamamış gibi bakıyor ama bence anlamıştır. Sorumuza bakalım. Bir önceki soruya benziyor. otuz beşin karesi artı kırk ikinin karesi, elli altının karesi. Ortak bir çarpan var mı otuz beş, kırk iki, elli altı arasında? Var tabi. Hepsi yedinin katı. otuz beş nedir? yedi çarpı beştir. kırk iki yedi çarpı altıdır. elli altı da yedi çarpı sekizdir. Bunların ikinci kuvvetleri var burada. Bunları da açalım şimdi. yedinin karesi beşin karesi. Açtık böyle. Hepsinde yedinin karesi ortak oldu arkadaşlar. yedinin karesi parantezine alıyoruz. Buradan beşin karesi geliyor yirmi beş. altının karesi geliyor otuz altı. sekizin karesi de altmış dört. Bu parantezin içi ne oldu? altmış dört, otuz altı, yüz yirmi beş de burada yüz yirmi beş oldu. yedi üzeri ikiyi yazdık. yüz yirmi beş de beş üzeri üçtür. Demek ki bizim bu istenen ifademiz asal çarpanları cinsinden yedi üzeri iki, beş üzeri üçe eşittir. Şimdi bu sayının iki üzeri beş, altı üzeri üç, on beş üzeri dört sayısının kaç tane asal çarpanı vardır diye soruyor bize. Şimdi bakın burada böyle sanki şuradaki gibi yazılmış ama altı ile on beş asal çarpan şeklinde değil. altı nedir? iki çarpı üçtür. on beş de üç çarpı beştir. Fakat bunların üstünde kuvvetleri var. Onları da yazalım buraya. dördü de yazdık. E bir de burada iki üzeri beş var. Aynı olanları bir araya getirelim. iki üzeri beş, iki üzeri üç daha üstleri topluyorduk. iki üzeri sekiz. üç üzeri üç var. üç üzeri dört de burada. üç üzeri yedi. O zaman beş üzeri dört. Şimdi kaç tane asal çarpanı vardır diyor. Sayısını soruyor. Asal çarpanları nedir? iki, üç ve beştir. O zaman üç tane asal çarpanı var. Yani burada bizim asal çarpanlarımız iki, üç ve beştir. Evet, sorumuza bakalım. Böyle bir uzun bir çarpma işlemi görüyoruz. Korkunç bir çarpma. Buradaki arkadaş gibi böyle kötü kötü bakmanıza gerek yok soruya.
Bakalım. Böyle korkunç görünen sorular aslında en kolay sorulardır. Bir özellik bilsek yeter. Veya kısa bir işlem yapınca buluruz sonucumuzu. Bu çarpımın değerini bulunuz diyor. Şimdi sayıları incelersek bakın elli, kırk beş, kırk bunlar da ortak bir çarpan nedir? Hepsinde birer beş var. Yani elli nedir? beş çarpı on. kırk beş, beş çarpı dokuz. kırk beş çarpı sekiz. Ne fark ettik burada? Hepsinden birer beş geliyor ve de diğer çarpanlar birer azalıyor. Bakın on, dokuz, sekiz. Demek ki böyle gidersek mesela on beş nedir? beş çarpı üçtür. Bu beş çarpı ikidir. beş de beş çarpı bir yazalım. Kaç tane beş oldu burada? Kaç tane beş çarpan oldu? ondan bire kadar gittiğimize göre on tane beş var. E çarpım olduğuna göre biz bunu beş üzeri on yazabiliriz. Diğer çarpanlar ne kaldı? on, dokuz, sekiz böyle çarpım azalarak gidiyor bire kadar. E bu da nedir arkadaşlar? Tabii ki on faktöriyel. E başına da beş üzeri onu yazalım. O zaman bizden istenen bu çarpımın değeri budur. Yani on faktöriyel bulacak halimiz yok zaten. Şıklarda da böyle verilir. Arkadaş biraz gülse aslında fena olmayacak ama biz biraz komiklik yapalım o zaman. Evet, dersimiz bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.
Living easy, loving free.